Şimdi Ankara'dayım. Ankara'da gezerken böyle güzel bir e, kasaba buldum. Burası Ankara Ayaş ilçesi. Tarihi evleri, camileri, türbeleri ve böyle değerli insanlarıyla. Biz de çekimleri yaptıktan sonra şöyle bir sohbet edelim dedik. Çok güzel böyle tarihi bir evin önündeyim. Şimdi yanımda da değerli bir büyüğümüz var. Bir tanıyalım bakalım. İsmi neymiş bu abimizin?
Yakup Bostancı.
Yakup Bostancı abi, buralı mısın?
Evet, Karabüklü, Yenice.
Karabüklüsün, Ankara'ya mı yerleştin?
Şu anda burada ikinci adresim burası yani. Burayı sayılırım yani.
Sen ee, İstanbul'dan mı geldin yoksa burada mı oturuyordun hep?
Burada oturuyorum ben. Karabük'ten geldim buraya işe, işten emek oldum, burada kaldım.
Ne yaptınız? Nereden emeklisiniz?
Demirbaş Un Sanayi.
Un sanayi.
Evet.
Yaş kaç?
Yaş altmış iki.
Ee, böyle tarla, tabak, çift çubuk derler hani bizim oralarda. Yaptın mı öyle bir şey eskiden?
Yaptım. Öküzden düven sürdüm ben. Pulundan, ha, ha, ha.
Heh, işte bana böyle geleceksin abi. Bana kasabadan bahsetme.
Ben öküzden, öküzden düven sürdüm.
<laughs>
Pulundan çiğ sürdüm. Evet.
Hadi.
Hırmanları ne bizde hırmanı yülemek derlerdi, bilmiyorum.
Şöyle aktarmak, aktarmak şöyle desteği.
Hayır hayır şey. Şimdi mesela hırmanı hazırlıyorsun ya.
Evet, Alman, Alman.
Harmanı hazırlarken o otları hazırlar.
Şöyle hazırla şöyle bir dikenli şey çalı paladık. Çalıyla şöyle bir hazırdık.
Heh.
Çalıyla, diken çalıyla. Önce öyle önce çevirdik.
Öküzleri çevirdim böyle ha.
Tabii tabii.
Düven arkada.
Ondan sonra desteği seriyorsun. Ekini güzel. Ondan sonra dön olan da dön. Akşama kadar. Ya.
Oo.
Ondan sonra öğleden sonra ya, savur, yavaş.
O zaman evli miydin?
Onun e, e, var, yok yaptık, yaptık.
Yengem de yaptı mı yani bu işi? Yanında mıydı?
O da o da. Ya. Ondan sonra ben işte bunlara geldim.
Ee, e.
Tünellere bana geldim de. En son burada takıldık kaldık.
Yengem senin köylü mü yoksa yabancı mı?
Köylümüz.
Köylü.
Evet.
Kaç yıl oldu evleneli?
Ee, seksen iki, şey otuz sekiz.
seksende,
otuz sekiz sene.
otuz sekiz, seksende mi evlendiniz? O zaman kırk bir, kırk bir sene.
seksen, seksen bir sonunda.
Tamam, kırk sene olmuş.
kırk sene oldu.
seksenin sonunda.
Tamam. kırk se-, kırk sene olmuş.
seksen birden say.
Ee, kırk sene olmuş maşallah. Peki değerli yengeciğim, senin isim ne?
Sevim Bostancı.
Sevim ablam. Sevim yengem, ne diyeyim, abla diyeyim. Çok daha ge-, o kadar yaşlı değil. Sevim abla. E nasıl geçiyor hayat Sevim abla?
İyidir be ablam, iyi. Bundan güzel şu hastalık da başımızdan gitse Allah'ıma binlerce şükür iyiyiz.
Gurbete gitmiyorsun değil mi? Buradasın.
Buradayım. Köyüme giderim, köyümden çocuklarıma giderim, gelirim öyle. Ben çalışırım devamlı tarlalarda, temizlik işlerinde ne o.
Burası da şey, köy hayatı ta, aynı ya, köy hayatı.
Aynen. Burası emekli yeri bizim.
Değil mi?
Köy hayatı bizim burası.
Sıkıcı değil, öyle bir şey yok.
Yok yok hiç. Her şeyimiz var bizim burada, tarlamız, tabanımız, her yere gidiyorsun. Hiç sıkılmazsın burada.
Eskiden hep köy işleri yapmışsındır, bilirsin bu işleri.
Köy işleri yaptım, ondan tarlalara giderim, bir domatese giderim, her yere giderim ben. Her işe giderim.
Ne kadar güzel ya.
Karalali bile iyi bilir bu Karalali.
Düğünlere gider miydin eskiden?
Giderdik.
Köy düğünleri nasıl oluyordu?
Köy düğünleri çok güzel olur, köy düğünü tabii bizim bir hafta, bizim orayı sen biliyorsun. Üç gün önce yemekler pişer, bir hafta düğün olurdu eskiden. Ama çok zor oluyordu ya, biz çok yoruluyorduk artık. Kardeşlerimle falan çok yoruldum.
Sevim abla, senin düğünün nasıl oldu?
Benim, benimki bir macera ya, hiç anlatmam.
Macera deyince kaçırdım yoksa seni abi?
Yok yok. Ee, abim e, yengeme yandı beş altı sene, vermediler onu. Artık beni verdiler, ben verdelim.
He, be- değişik diyorlar, berdel değil mi? Hmm.
Verdelim ben.
Ka- e, kırk sene oldu dedin.
kırk sene.
İyi, Allah yine uzun ömürler versin size. Çoluk çocuğunuzla birlikte.
O, o zaman mı iyi, şimdiki mi iyi ben de bilemedim.
Yani şöyle Sevim abla, sanki böyle Anadolu evlilikleri, eski evlilikler daha sadakatli, daha iyi.
Tabii canım, ne olsa katlanıyorsun sen.
Tabii ya, o da saygı saygı vardı o zaman ya.
Şimdi katlanan yok hiç.
Aynen öyle.
Az bir şey hemen boşanma çok görme.
Şimdi eskiden bir evde mesela
Ya dört tane gelin oturuyordu mesela. Dört gelin bir evde duruyordu.
Bu eve geldin, dövse de o evde duruyorsun, öldürse de o evde duruyorsun. Bizim öyleydi.
işte anan, baban, bir sürü kardeşin, herkes bir evdeydi değil mi?
Öyle öyle.
Bir evde. Kaynanamla ben on iki sene durdum. on iki sene sonra buraya geldim.
Bir sofradan yiyip içiyordunuz.
Aynen.
Tabii bize bir tabaktan.
Bir tabaktan, bir sofradan.
Bizim oranın adetiydi işte, sonra sonra işte her şey. Şimdi köyler şehri geçti öyle.
Köyler de değişti, doğru.
Köyler de değişti. Çok güzel köyümüz var ama işte iş sahamız yok bizim. Hep gençlerimiz gurbette.
Ee,
Gençler de gurbette, artı bir de Anadolu kültürünü biraz böyle unutmaya başladık. Anadolu kültürünü, bu aile aile şeyini.
Ya insan aslını unutmaz be kardeşim. Biz hiç unutmuyoruz. Hep cenazelerimizde, bayramlarımızda hep gidip bizim köyümüzde gidersin böyle, ben yemek hazırlarım, bir kurbanımızı keseriz. Bu mahalle, bugün bu mahallenin bayramı, yarın öbür mahallenin bayramı. Herkes toplanır, giyinir, kuşanır öte mahalleye. Yarın dört bayramımız olur bir başka mahalleye. Bizim bizim hep öyle.
Ne kadar güzel.
Sen e, şekerini alırsın, tatlını alırsın, yemek yersin, çay içersin öyle. Öyle bizim.
Ya o zamanın tamam belki e, Sevim abla belki hani işleri biraz diyelim ki yorucuydu. Hani e, tarımsal alet, aletlerle, elle, hayvanlarla belki yorucuydu ama insanda bir sanki başka bir huzur vardı.
ama insanda neşe vardı ya. Eş.
Tabii tabii, çok güzel.
Huzur var, huzur vardı.
Herkese bir saygısı vardı, sevgisi vardı, büyükleri yanında.
Değil mi?
Şimdi kim duruyor? Hiç.
Şimdi her şey kolaylaştı. Bütün işleri kolaylıkla yapıyorsun teknolojiyle ama sanki insanda bir doyumsuzluk var, bir huzursuzluk var.
Ya, ya, var, var, var.
Huzursuzluk var.
Yani eskiden belki de birçok şeye muhtaçtınız ama yine de huzurluydunuz.
Azim yok.
Çok çok üst baş almak öyle ne bayramdan bayrama alacaksın, giyeceksin. Ayağımızda naylon ayakkabılar bilmem ne. Annenden bilirsin sen işte. Öyle onu alamıyordum bile. Onu bir yere gitsen onu kaybolacak diye saklıyorsun kıyı köşe. Ayakkabımız kaybolacak, bir tane alma paramız bile yok.
Ya rahmet.
Gurbete gidecek de o özel sektörlere çalışacak da e, onu da ya veriyor müteahhit ya vermiyor paralarını, kalıyor.
Ya işte öyle, öyleydi.
Şimdi burada yöresel olarak ne yaparsınız? Yemekler, memekler, neyiniz var?
Biz e, bamya pişiririz mesela, güveç yapılır, sarma olur, tatlı olur.
Sarma.
Ondan sonra buranın bir tatlısı neydi ya?
Hoşmarım mı ne?
Höşmerim, höşmerim oluyor Ayaş'ın. Çok güzel yani.
Artık sen buranın kültürünü de, buranın kültürüyle de yoğruldunuz yani. Sadece Karabük, tamam Karabük köy ayrı ama buranın da şeyini ayrı.
Oraya gidince orası, buraya gelince burası tabii.
Buradaki oyunlar oyunlar bize bizim o tarafa doğru daha fazla şeydir değil mi? Zengindir.
Tabii canım tabii. Her, var burası e, eskiden görmüş. E, biz öyle değil.
Evet.
Bizim anca işle güçle vaktimiz geçti köylerde. Oyunla değil.
<laughs> İşte program yapınca türkü çağıracağız, oynayacağız değil mi burada?
<laughs> Burası. İnşallah.
Yapacağız Sevim abla bak. Sonra geldiğimde ben seni tanımıyorum kimsin deme.
İnşallah kardeşim, inşallah. Ee, onu demen de ben fazla oyun bilmem. O, oyun bileni bulurum sana.
Türkü?
<laughs> Türkü valla çağırırız bilmiyorum.
Türkü de çağırsın. Vardır yine bir anam bile çağırıyor. iki üç tane türkü sen çağırmıyor musun bir tane?
Çağırırız bakalım o zaman gelsin.
<laughs> Çok güzel hikayeler var mesela bizim
Ya.
Eskiden öyleydi.
Anadolu'muzun, köylerimizin çok güzel hikayeleri var. İnsanların öyle, yaşantıları öyle.
Yani yokluk, zorluk çekilmiş, şey çekilmiş ama çok tatlı bir böyle muhabbetler de var. İnsanların komşulukları da öyleydi.
Aynen. Görüşme yeri neresi? Çeşme, samarlık bilmem ne.
Tabii.
<laughs> Öyle tarla, bahçe.
Öyle. Şi- bu, bu orada kafeler mafeler böyle şey.
Yok. <laughs> Milletin kafesi su önü, çeşme önü.
Tabii. Tarla.
Öyle, öyle tarlada.
Tamam.
Zaten emeci usulü deriz biz. Eskiden öyle oluyordu. Sen ona gidersin, o sana gelir. Öyle öyle işlerimizi tutardık.
Evet, şimdi Sayın abim, teşekkür ederim misafirperverlik için, muhabbet için.
Sağ olun. Ben de yine, yine hoş geldiniz buraya. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İnşallah.
Sinoplara yolunuz düşerse telefonumu yazdım kağıdınıza. Arayın, gelin misafirimiz olun.
İnşallah gene bekleriz.
İnşallah kardeşim inşallah. Vallahi ben bir çay demleseydim burada içerdik ama hiç
Burada bütün sevenler herkese selam.
Ne? Şi- yok, şimdi çayı demleme.
demlemedim onu da şimdi.
Biz gideceğiz, yolumuz var. Sizlere sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Varsa bir diyeceğiniz,
Burada herkese selam, saygı, saygılar.
çocuklara bir selam gönderin. Benim YouTube sayfamdan seyrederler.
Çocuklara, kızlara, torunlara hep selam.
Şu isim neydi çocukların?
Musa oğlum Kocaeli Kartepe'de görev yapıyor. Selam söylüyorum.
Polis.
Ta on beş gün e, çıkan cuma gitti. Cumartesi gitti. Bir hafta oluyor buradan gideli zaten. Çok selam söylüyorum. Öpüyorum
Polis değil mi?
Polis.
hep polis oğlum.
Allah hayırlı vazifeler nasip etsin
Ha, ha.
Amin amin.
polis kardeşimize.
Kızım da
Yaşı kaç onun?
Ya bir otuz sekiz.
o, otuz sekiz.
He, o zaman aynı yaşlardayız.
Hı.
Evet.
Ha, seksen ikinin üçüncü ayında olmuştu.
Evet. Evet, aynen.
Bir de İstanbul'da kız var, Seyhan. Ona da say, toruna da selam.
Bütün akrabalarımız İstanbul'da.
Gözden öperim.
Hep selam söylüyor abilerim, kardeşlerim, herkes.
Bizi tanıyan tanımayan herkese selamlar, saygılar.
Herkese selam.
Buradan da bize selam gönderiyoruz. Böyle Ayaş'ta gezerken çok e, hazırlıksız oldu. Böyle spontane derler ya.
Çöpte yakaladım diyor.
He. <laughs> Hazırlıksız oldu. Biz öyle güzel evleri, e, camileri görüntülerken işte öyle bir tanışma fırsatımız oldu. Güzel de bu muhabbet ettik. Görüşmek üzere hadi.
Hadi, herkese selam, saygılar.